Boş ver aksın, kopsun kıyamet. Sen gel ne olur, tut elimden. Giderim ama aklım kalır, yokluğun bana ağır. Düştüm yoluna.
Sen Anadolu yakası, bütün evler değil, kısmi olarak.
E, Anadolu yakasındaki bütün evleri o yapmıştı. Ha, kısmı.
Ee, peki sana bir şey söyleyeceğim. Böyle Cemal Yekün baktığın zaman Avrupa yakasında çalışmak istiyor musunuz? Böyle bir şey var mı?
Şey
Düşünüyorsun. Harika.
Peki Avrupa yakasından sonra nereye devam etmeyi düşünüyorsun?
Harika.
Devincim, önemli bir konu tatlım. Açar mısın lütfen?
Ee, tamam.
Ben geliyorum.
Şöyle biz bu tarafa ben çekeyim. Vallahi.
Buyurun.
Tatlım, nasılsın? Ay uzun zaman oldu, iyi misin?
Buyurun Sevilay Hanım, çok müsait değilim. Bir şey mi oldu?
Yok, bir şey olduğu yok. Bu cumartesi babanın doğum günü ya. E biliyorsundur herhalde.
Ee,
İşte hep beraber ailecek bir kutlama yapalım istiyorum.
ee.
E, e seni de davet ediyorum tatlım. Ama bak Yağmur'un haberi yok ha, sakın. Sana taşınmış herhalde. Şimdi baban görmek istemez onu, biliyorsun böyle malum sebepler. Ama senin yerin ayrı tabii. Hem bak gelirsen konuşacak şeylerimiz olur. Biliyorsun çok tatsız ayrılmıştık. Ay ama çok ağır laflar etmiştin Devin. Çok ağır laflar etmiştin. Hem bak gelirsen belki babandan özür dilemek falan da istersin. Ha?
Özür dilemek mi dediniz siz?
Evet. Alo. Alo, sesim mi kesildi? Alo.
Aa, yok, yani siz şimdi benim babamın doğum gününe gelmemi istiyorsunuz. Hem belki de özür dilerim diye, doğru mu?
Doğru. Yani Can'la da yakınlaşırsınız. Fena mı olur biliyorsunuz ben nefret ediyorum böyle tatsızlıklardan. Gelmez misin?
Gelirim.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
O zaman seni böyle cumartesi dört gibi bekliyoruz, tamam mı?
Görüşürüz.
Şey Devin, ee, baban golfe merak saldı bu aralar. Hani böyle hediye almayı falan düşünürsen ayakkabı, çanta falan alabilirsin tatlım, tamam mı?
Görüşürüz Sevilay Hanım.
Görüşürüz.
Kimle konuştun Sevilay?
Annem tatlım sana selamı var. Al bakalım Cancığım.
Sağ olsun. Sen neye bakıyorsun deminden beri?
Ya baba bıraksana ya.
Ha? Ha bir dur dur, neye bakıyorsun sen?
Ya baba bırak ya.
Ha, tamam, hadi hadi tamam.
Sakın ha yavaşlama, tutturduk bir dalga.
Hop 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 hop.
Düpedüz doğaçlama, baldan tatlı karma.
Alır mıydınız efendim?
Alırım tabii.
Bana yakala bir yere gidiyorsun da sakın ha oynatma. Kalbimizi böyle büyüte büyüte severiz aslında.
Pardon, geliyorum.
Uf, çok korkuyorsun, göremiyorsun bak.
Caner kardeşim sen bizi hiç boşlamıyorsun bugün, tamam?
Baş üstüne aslan bey.
Her zaman getiriyorsun içki. Var mı orada, kaldı mı? Ver bakalım onu.
Ya da acıma, her olasılığa talibim.
Neyin var senin?
Hiç ayakkabı ayağımı sıkıyor biraz.
Çıkar o zaman.
Daha o kadar içmedim.
Ayakkabı ayağını sıkıyor. Senin canını kim sıkıyor?
Sevilay, babamın güzeller güzeli karısı.
Ee, ne olmuş onun?
İşte cumartesi akşamüstü babanın doğum gününü kutlayacağız bizim evde tatlım. Seni de bekliyorum tatlım. Hem belki gelmişken özür dilemek istersin tatlım. Gibi neşe verici şeyler.
Sen. Senden bir de özür bekliyorlar. Daha çok beklerler. Kim bilir ne demişsindir onlara.
Aman ne diyeceğim, bu evi siz de içindeyken yakarım demişimdir alt tarafı o kadar.
Ya ulan ben de bir şey dedin zannettim.
Ha bir de haspam doğum günü hediyesi bekliyor. Babam merak sarmış da yeni golfe. Ya çanta alabilirmişim ya da ayakkabı. Püf.
Ee sonuç itibariyle ne dedin?
Ne diyeceğim? Tabii ki geliyorum dedim. Sence ben bu fırsatı kaçırır mıyım?
Hmm. Cumartesi günü mü gidiyoruz o zaman?
Gidiyoruz derken?
Sence ben bu fırsatı kaçırır mıyım? Sen bize geldin yemek yemedin mi? Bizde iade-i ziyaret sünnettir.
Ay aman Aslan ne olursun ya. Hiç beni o halde görmeni istemem.
Emin ol seni her halini görmek isterim. Hem belki yanında olmamı istersin. Sen ne diyecektin bana?
Hiç.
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 Nasıl seni daha iyi yapabilirim?
Bilmem.
Sen şimdi bana bir parça söyleyeceksin. Ya da dur, dur. Ben bir şansımı deneyip geliyorum.
Yakaladın mı biraz? Yakaladım, güzel.
Bunlar güzel günlerimiz. Daha beter olacak her şey. Dünya zaten yalan dolan. Kaderden kaçamaz insan. Aynaya bakmam, kendimi bilmem. Hayat acıtınca dünyayı sevmem. Ne yazık ki tek tabanca. Serseri doğdum, serseri öleceğim.
Çok güzel.
Evet. Çok güzel ya. Adı gibi. Ha? Kanlı ay tutulması.
Aynen.
Etkileri ne acaba? Yamulmuyor mu sonra?
O işlere burası bakıyor.
Ha hocam.
Yani yoğun hisler, korkular, ani gelişen olaylar. Çok fazla duygulara dikkat etmek, fevri davranmamak lazım diyorlar. Bir de iş dünyasında inanılmaz fırsatlara ön ayak olabilir gibi bir şey deniyor, bilmiyorum.
Eh, bak işte tam da bizim konumuza değindi şu an. Biz eli sıkıştık değil mi?
Ee, ya Aslan.
Çünkü bak bugün vefatından sonra artık işleri devralmak da çok kolay olmayacak. Yani kendini ispat etmen gerekecek ailene karşı, değil mi? Şimdi sana onlar koklatıyorlar ya. Ben sana yağdıracağım.
Aslan biz senin teklifine sıcağız tabii ki. Ama takdir edersin ki bazı endişelerimiz de var.
O endişe duymuş olduğun eski usul, eski usul işlerin hiçbirisi olmayacak. Onları ben yavaş yavaş zaten çıkartıyorum. Bak, kumarhaneleri elden çıkartıyoruz, duymuşsundur. Online işi tamamen artık çıkartıyoruz. O taraflardan hiç, hiçbir şey kalmayacak. Yani ben yavaş yavaş tertemiz bir soykan sayfası açmak istiyorum. Bu biraz zaman alacak. Eyvallah. Ama olacak. Başka.
Yani senin gibi böyle gizlilik takıntısı olan birinin medya sektörüyle ne işi var onu bir çözemedim.
Ya çözemeyecek bir şey yok kardeşim. Benim rahmetli babamın çok güzel bir lafı vardır bak.
Der ki bir ağaç en güzel ormanda saklanır.
Ha, güzelmiş. Allah rahmet eylesin. Ee, baban demişken senden tabii ufak bir ricamız olacak kabul edersen. Ya, benim amcam da yani işte rahmetli böyle eski usul bir adamdı. Kağıt adamıydı.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin. İşler öyle olmuyor ama artık. Yani topla tüfekle geliyor dijital. Ben de o yüzden bütün bilgimi, know-how'umu, motivasyonumu, paramı şimdi yeni açacağım dijital platforma harcadım.
Hadi bakalım.
İnanılmaz insanlarla çalışıyoruz. Global, ulus... Şimdi söyleyemiyorum size isimleri zikredemiyorum. Çünkü yani imza atmadık daha gizlilik sözleşmesi var ama bir duysanız dudağınız uçuklar.
Hadi bakalım, hayırlı olsun.
Global platformları silip süpüreceğiz yani öyle değil.
Altyapıyı da sağlam tutun ne olur, donup durmasın sürekli.
Tabii canım en iyilerle çalışıyoruz. Yani sizin evde internet gider bizim platforma bir şey olmaz. <laughs> Ama Devincim şimdi bu işlerde önemli olan lansman, ilk iş. Çıkış iş çok önemli. Orada da sana güveniyorum Aslan.
Nasıl yani?
Ya şimdi tabii Türkiye'de de dünyada da mafya işi acayip izleniyor değil mi? El Chapo'lar, narkoslar, böyle suçlu paraydı, silahtı, külahtı oldu mu herkes izliyor, deli gibi izliyor.
Ee?
Mesela, mesela, mesela Godfather. Godfather, hala Godfather.
Ee?
E'si, diyorum ki Soykanların belgeselini yapalım. Günahıyla, sevabıyla Yusuf Soykan'ı anlatalım insanlara. Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Sadece Türkiye değil, dünya peşimizden koşar. Kapı pencere yıkarız ya. Ne diyorsun?
Ne diyorum? Dostum, Godfather neden klasik oldu biliyor musun?
İşte bu saydığım sebeplerden işte.
Sen de ne demiştin? Para, silah, mafya, bir de külah demiştin değil mi? Değil. Bak ben sana doğru cevap vereyim. Dinle. Herkesin en derin yarası olan aileyi kusursuz bir işçilikle anlatmayı başardığı için. Amcasını defnettikten sonra ölümünü kutlar gibi davet veren birisi sence aileyi anlatabilir mi? Bence anlatamaz. Bu bir. İkincisi, babam konusuna gelirsek, ben hayatta olduğum sürece babamın belgeselini yapmaya emin ol ne kimsenin gücü, ne cesareti, ne de ömrü yeter.
Kendi evimde açık açık tehdit ediliyorum galiba şu an.
Yahu tehditle ne alakası var? Ben sığ bir adam mıyım? Değilim kesinlikle. Ben bilimsel bir şeyden bahsediyorum sana.
Sen?
Diyorum ki sizin gazetelerde yazmadı mı geçen gün? Yapılan bir araştırmaya göre her yüz kişiden yüzü de ölüyormuş. Ben sana bunu söylüyorum.
Çok güzel bir akşam. Bu nazik davetiniz için teşekkürler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Dostum sana bir şey sorabilir miyim?
Sor.
<laughs> Şimdi sen yukarıda racon mu kestin?
Hadi bakalım.
Yok yok şeyi merak ediyorum. Yani doğaçlama bir racon muydu, çalışılmış mıydı?
Ya tamam gül Devin, hadi gül.
<laughs> Yok yok kötü değildi de yani birazcık sarktı. Hani gazetesiydi, bilimiydi falan.
Bak bu iyisidir ha. Raconun kötüsü gerçekten can sıkar.
Bir örnek alabilirsen.
Senin güttüğün koyun kadar benim çoban var.
Ay çok kötü. Çoban ne etti oğlum size? Keyifler peki kaç şu an onun üzerinden?
On üzerinden sekiz dokuz.
İyi. Dostumuz sıkmamış demek ki canını.
Sıkamaz. Baksana turuncu bir gökyüzü, yukarıda dolunay, hava şurup, benim kafa çiçek. Yanımda dünyalar güzeli, dünyalar delisi bir psikolog. Benim canım kimse sıkamaz ki. Hadi binelim.
Love don't differ from hell. So go torment someone else. I'm vibing on my own tonight. All black sneakers with my dad's old tie. Jaywalking, moving side to side. Headphones hopping to my thoughts, but saying nothing. I'm riding on my own tonight. No two of us. I drop one off, he's gone. He didn't like the two of us. Right or wrong, the streets are out of line. Can't keep what is mine. Improve over time. Oh, can't tell.
Şu senin ev yakınlarda mıydı?
Streets are out of line. Can't keep what is mine. Improve over time. Oh, who can tell?
Tabii daha şey yapamadık, tam yerleşemedik. Peyderpey artık yavaş yavaş. Eksikler var. Ne içersin?
Su.
Su.
Karanlığın içinde yandı göz bebeklerim. İlk önce gözlerini gördüm. Ilık rüzgarlar misali sesindeydi tenime. Belki bin defa yanıp yanıp söndüm. Bir yanda sen, bir yanda tövbeler. Bir yanım karşı koyar, bir yanım ister. Serserim benim, deli dolu sevgilim. Kar gibi sıcak ya da sular gibi serin. Gelme uzak dur, korkuyorum çok. Çılgınlık bu, halim yok. Serserim benim, deli dolu sevgilim. Kar gibi sıcak ya da sular gibi serin.
Gelme uzak dur, korkuyorum çok. Çılgınlık bu, halim mi yok? Ben de büyük hatalar yapma isteği uyandırıyorsun.
Yapalım. Nasılsa en büyük hataları beraber yapacağız.
En büyüğü ne olacak?
En büyüğü benim sana evlenme teklif ediyor olmam olacak. Senin de bana evet diyor olman olacak.
Bu benim bile yapmayacağım bir hata.
Yapacaksın.
Yapmayacağım.
Yapacaksın.
Emin ol yapmayacağım. Hadi bana evlenme teklif et.
Şimdi mi?
Şimdi.
Ama dikkat et bak.
Neden?
Çünkü vereceğin cevabı beğenmezsem o defter bir de açılmamak üzere kapanacak.
Allah. Bence denemeye değer. Başlıyor.
Devin.
Aslan.
Benimle evlenir misin?
Hayır.